Bugün Sulu şehrimiz Bilecik'te olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Dün Bursa'daydık. Daha önceden yine bu hafta içerisinde Adıyaman ve Kars yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı olarak tüm arkadaşlarımızla birlikte sahada, illerde, ilçelerde ihtiyaçları yerinden tespit etmek için seferber olduk. Bugün de inşallah Bilecik'te eğitimin gelmiş olduğu noktayı, mevcut durumu ve eğitimin kalitesini daha iyi noktaya getirebilmek için neler yapabileceğimizi il değerlendirme toplantısında değerlendirme imkanımız olacak. Ben Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Buradaki süreçleri çok başarılı bir şekilde yönettiği için. Sayın Milletvekilimize zaten sürekli beraberiz. Bilecik'in sorunlarını sürekli bize aktarıyor ve Bilecik'in mevcut durumunu iyileştirme ile ilgili sürekli istişare halindeyiz. İl Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bakanlığımızın değerli bürokratlarına çok teşekkür ediyoruz. İl Milli Eğitim Müdürümüze, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize ve Bilecik'teki tüm okul müdürlerimize, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah il değerlendirme toplantısından sonra sizlere Bilecik'le ilgili hangi yeni yatırımlar yapacağız, onların müjdelerini de vereceğiz. Sayın kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu dönem yazın öğrencilerimizi yalnız bırakmamak için özellikle Covid on dokuz salgınından sonra öğrenme kayıplarını telafi etmeleri ile ilgili sürekli yanlarında olmak için dört tane yaz okulu açıyoruz. Bunlardan iki tanesi bilim sanat merkezlerinde. Bunun için bilim sanat merkezlerini tüm Türkiye satında yaygınlaştırdık. Yaklaşık yüz seksen üç tane olan bilim sanat merkezini iki bin yirmi bir yılında iki yüz yirmi beşe, iki bin yirmi iki yılının ilk beş ayında da üç yüz elli beşe çıkarttık. Şimdi tüm öğrencilerimiz için bilim ve sanat olmak üzere iki tane ders açarak öğrencilerimizin bir ay süreyle yaz okulu kapsamında bilim ve sanatla ilgili ders alımlarını sağlayacağız. Üçüncü yaz okulumuz matematikle ilgili. Ee, bildiğiniz gibi matematik okuryazarlığı ile ilgili bir seferberlik ilan ettik. İnşallah matematik öğretim metodolojisini adım adım güncel hayatla ilişkilendirerek değiştireceğiz. Bununla ilgili de tüm Türkiye'de öğrencilerimizin ücretsiz olarak gittikleri her yerden katılabilecekleri matematik yaz okulu açıyoruz. Bir sonraki dördüncü ve son olan yaz okulumuzda yabancı dille ilgili. Yani yıllardan beri şikayet edilen İngilizce öğrenme ile ilgili problem artık ülkemizin gündeminden çıkartmak istiyoruz. Bununla ilgili hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah hazırlıkların ilk sonuçlarını, ilk yaklaşımları bu yaz okullarında öğrencilerimizle buluşturacağız. Bugün itibariyle bir yenilik daha yaptık. Bildiğiniz gibi Türkçe okur yazarlığını artırmak, güçlendirmek Milli Eğitim Bakanlığı olarak birinci ana odağımızı oluşturmakta. Ve ilk kez dördüncü, yedinci ve on birinci sınıflar seviyesinde dört beceride, sadece okuduğunu anlama değil, İşitme, yazma ve konuşma becerilerini de güçlendirecek şekilde yeni metodolojileri sisteme dahil etmeye çalışıyoruz. Bunun için dört beceride on üç bin öğrencinin katıldığı bu dört, yedi ve on birinci sınıf seviyelerindeki ilk ölçme değerlendirme çalışmalarını, saha taramalarını tamamladık. İnşallah buradan elde edilen verilerle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında hem öğretmenlerimizin eğitimiyle ilgili hem de Türkçe öğretimi ile ilgili yeni yaklaşımları sisteme dahil edeceğiz. Buradan Bilecik'ten yepyeni bir projemizi daha duyurmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Yıllardan beri Türkçe okuryazarlığı, matematik okuryazarlığı, fen okuryazarlığı konuşuluyor ama kültür okuryazarlığı hiç konuşulmuyor. Bu çok kritik bir şey. Özellikle Bilecik'e sakladık bu, bu, e, müjdeyi, bu haberi açıklamak için. Çünkü Bilecik Osmanlı'nın kuruluşunun ilk nüvelerinin başladığı şehir. Dolayısıyla bu topraklara dair kültürün okuryazarlığı ile ilgili çalışmalarımız bitti. İlk çalışmaları inşallah bu yaz okuluna giden öğrencilerimiz üzerinde genel tespitleri yapacağız ve iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılı itibariyle de öğrencilerimizin kültürel bu topraklara dair kültür kodları, değerleri, onların ne olduğunu hem öğrenme hem içselleştirme ile ilgili yepyeni bir süreci başlatacağız. İnşallah bu da yıllardan beri şikayet edilen bir konunun çözümüne büyük katkı sağlayacak. Ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.